Muhittin Bey, EMITT Fuarı yirmi sekizinci kez kapılarını açtı. Sizler de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak fuara katılım sağladınız. Öncelikle Antalya'nın turizm güzelliklerinden bizlere bahseder misiniz?
Şimdi öncelikle tabii ki Türk turizminin başkenti denince Antalya akla gelir. altı yüz kırk kilometre sahili olan deniz, kum, güneş ama bunun yanında beş yüzün üzerinde antik kenti ve ören yerleri vardır. Ve iki bin yirmi dört yılında yirmi, on yedi milyon yabancı turist ziyaret etmiştir. Yani bu sayı dünyada dördüncü sırada ve Avrupa'da üçüncü sırada olan bir ildir. Bugün hepinizin bildiği gibi yirmi sekizincisini düzenliyorlar EMITT olarak. Öncelikle EMITT'in düzenlenmesine emeği geçen sevgili başkana, yönetime ve ev sahibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ve bunun yanında bütün valilerimize, büyükşehir, ilçe belediye başkanlarımıza, tüm turizm sektörümüzün temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Bütün paydaşlarımızla bir aradayız. otuz dokuz ülkeden altı yüz elli sektör temsilcisinin katıldığı büyük bir fuar. Gerçekten Avrupa'da en önemli fuarlardan birisi haline geldi. EMITT için teşekkür ediyorum. Ayrıca biliyorsunuz yetmiş sekiz canımızı kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Her böyle acı olaylardan hepimiz, tüm kurum kuruluşlar, iktidarıyla muhalefetiyle herkes bir ders çıkarmak zorundadır. Ben aynı zamanda Turizm Birliği'nin de başkanıyım Antalya'da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanıyım ki tüm belediye başkanlarına beraber, e, yazılar da yazdık bu olaylarla ilgili. Hep birlikte turizm sektörüne Antalya'mızda destek olmaya, onları tüm kurum kuruluşlarla, iktidarıyla, muhalefetiyle denetlemeye hepsine devam edeceğiz. Ve bu anlamda süreçle ilgili de turizm sektörüne destek olmaya devam edeceğiz. Ben ama Turizm Bakanımızdan her turizm resort toplantılarında da söylüyorum. Turizmle ilgili iki milyon altı yüz doksan altı bin nüfusa göre para alıyoruz ama ben yirmi yedi milyona ev sahipliği yapıyorum Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak. O bakımdan konaklama verginden hak ettiği payları alması gerektiğini düşünüyorum. Bu düşünceyle ben bir kez daha turizm sektörünün bütün paydaşlarına, emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarda inşallah yirmi dokuzunda buluşacağız ve iki bin yirmi beş yılında kazasız belasız tüm kurum kuruluşlarla işbirliği içerisinde turizm sektörüne destek olmaya devam edeceğiz.